Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Oğlak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak ise dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu andan itibaren videoya denk geldiğiniz andan itibaren hangi olaylara veda edeceksiniz, hangi zorluklar geride kalacak, hayatınızda hangi durumlar devam edecek niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve kartı kendine attı. Sevgili oğlaklar. İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa ikilisi, değnek kraliçesi, kılıçası, kılıç kralı ve büyücü kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sevgili Oğlak Burçları, bu dönemde bir ortaklı girişimle niyetinizi hayata geçirebilirsiniz. Özellikle de Koç burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan veya Kova, Terazi, İkizler etkili bir kişiyle olabilir. Burada bir ortaklı girişim, bir niyetinizin gerçekleşmesi, bir niyetinizin tezahür etmesi enerjisi var. Ama burada siz kontrolü elde tutmak istiyorsunuz. Bu yüzden bu kişiyle zaman zaman güç ve ego yarışına girebilirsiniz. Yani burada aslında kartlar öngörüsünde biraz sizin yapınıza genel olarak bir Oğlak Burcu yapısına ters düşen bir enerji var. Siz kontrolü elde tutmak isteyen bir burçsunuz. Kontrol bende olmalı. Benim son söz bende olmalı diyen bir enerjidesiniz. Burada biraz karşı taraf da güç enerjisi olduğu için, baskın bir enerjide olduğu için biraz zorlu bir süreç olabilir sizler için. Peki uyumlanan arkadaşlar için bir kart daha çekeceğim. Evet, Ermiş kartıyla beraber zaten bir şeyler içinize çok da sinmemiş arkadaşlar, düşünüyorsunuz. Yani bu resmiyete dökülmemiş bir anlaşma da olabilir. Örnek veriyorum, kişi size bir fırsat sunmuştur, bir teklif sunmuştur. O anda sözlü olarak bir anlaşma yapmışsınızdır, bir plan yapmışsınızdır. Ama o andan sonra düşündükleriniz, konuştuklarınız, özür dilerim, ya da anlaştıklarınız sizin içinize sinmemiştir. Bu dönemde bununla ilgili daha net bir konuşma yapma girişiminde bulunabilirsiniz.
Evet, bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım üçlüsü, kılıç kraliçesi, kupa dokuzlusu, kılıç dörtlüsü ve ölüm kartı. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Kasım ayından bu yana devam eden zorlu bir sürece artık veda ediyorsunuz. Özellikle de çalışan oğlak burçları veya kendi işini kurmuş olan oğlak burçları, burada kararlılığınız, pratikliğiniz, hünerli olmanız, yani aslında burada bir şeyler artık sizin vesile olmanızla bitiyor. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Özellikle de kendi işini kurmuş olan oğlak burçları, işinizi büyütebilirsiniz. Bir şeyleri düzenleyebilirsiniz, gözden geçirebilirsiniz. Kararlılığınız oldukça baskın ve çevreniz tarafından da dikkat çekiyor. Kupa dokuzlusuyla beraber aynı zamanda işinizle ilgili bir hayalinizi de gerçekleştireceksiniz. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Bir de şunu söylemek istiyorum. Dörtlü vadelerden bu yana beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir para gelebilir. Yani burada ölüm kartı ve kılıç onlusu geldi. Hem bir zorlu süreç bitiyor hem de hayatınızda köklü bir değişim. Özellikle de çalışan oğlaklar için söylüyorum. Kendi işiyle ilgilenen oğlak burçları için söylüyorum. Köklü bir değişim var burada. Ve ölüm kartı bir bitiştir ama sizin hayrınıza olan bir bitiştir. Daha güzelinin, daha iyi olanın geleceğini müjdeleyen bir bitiştir. Mevcut sizi yoran, size hizmet etmeyen durum bitecek ki onun yerine daha güzeli, daha faydalı olanı gelecek. Yani burada çok güzel bir enerji çıktı. Umarım bütün oğlak burçları burayla uyumlanır. Özellikle de kendi işiyle ilgilenen oğlak burçları. Büyütebilirsiniz. Burada inanılmaz derecede güzel bir enerji var. Çok güzel de bir nasip geçecek elinizde ve bu dörtlü vadelerden bu yana beklediğiniz bir nasip olacak sevgili oğlak burçları. Kupası, kupa prensi, değnek altılısı, tılsım yedilisi, ay kartı ve değnek dokuzlusu. Şimdi burada kadar çarpı. Şimdi burada özellikle de koç, yay, aslan etkili bir kişi, bir de su grubundan olabilir, akrep, yengeç, balık bir kişi var ki size duygularını açmak isteyen, size adım atmak isteyen ama bu kişi bir süredir bekliyor, kendini geri çekiyor. Bunun nedeni ise alacağı cevaptan emin olamaması, belirsizlik yaşaması. Ve bu kişi çevrenizden bir kişi olabilir, bir tanıdığınız vasıtasıyla size ulaşmak, sizinle konuşmak isteyen bir kişi olabilir. Arada bir tanışıklık enerjisi var. Tanıdık enerjisi var, pardon. Bu dönemde bu kişiden bir duygusal itiraf alabilirsiniz, bir adım alabilirsiniz ve bu kişi size hayranlıkla bakıyor arkadaşlar. Duruşunuz, davranışlarınız, yani yakınınızdan, çevrenizden bir kişi ve bu kişi bu dönemde size duygularını dile getirebilir.
Ateş grubundan ve su grubundan Koç, yani aslan, akrep, yengeç, balık etkili bir kişi olabilir. Özellikle aslan çok baskın bir şekilde çıktı. Ve sizin bu kişiyle kadersel bir yolunuz, çizginiz olabilir. Bunu illa bir evlilik olarak almayın. Bir yola çıkmak gibi. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili Oğlak burçları için. Tılsım sekizlisi, değnek ası ve kupa kralı. Aşıklar kartı. Şimdi sevgili Oğlak burçları, oldukça işinizde, kariyerinizde, eğitiminizde hırslanacağınız, hedeflerinizi büyüteceğiniz bir dönem adım atıyorsunuz. Siz böyle azmettikçe, siz çalıştıkça, siz ürettikçe önünüze fırsatlar yığacak. Hiç ummadığınız yerlerden fırsatlar elde edeceksiniz. Zirveyi göreceğiniz bir döneme adım atıyorsunuz. Ve değnek ası kupa kralıyla beraber sadece maddi olarak değil, duygusal olarak da sizi tatmin edecek gelişmeleri derinden hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Eğitim, kariyer ve iş hayatınızla ilgili büyük bir seçim arifesinde olabilirsiniz. Ya şu anda bir seçim için düşünme sürecindesiniz ya da yaşayacağınız gelişmeler neticesinde büyük bir seçim yapacaksınız. Ama bu seçim arkadaşlar hayatınızdaki bazı belirsizlikleri de netleştirecek. Bakın mahkeme kartı içsel uyanış, farkındalık kartıdır. Artık bir şeyler sizin için farklı olacak. Zihninizde, kalbinizde, ruhunuzda ve kılıç yedilisiyle beraber hayatınızdaki fazlalıklardan da arınacaksınız. Size iyi olmayan, size samimi olmayan, çıkarı için yanınızda duran sürekli sinsi bir enerji var burada ve bu dönemde bu kişiyi hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz. Kılıç onlusu. Şimdi kılıç onlusu çok ağır bir enerjidir ama artık rahat nefes alacağınız bir süreci de müjdeler. Yani yolun sonu göründü. Bundan sonra senin için aydınlık. Bitmez dediğinde varsa bitecek. Zorlu süreç olarak söylüyorum. Burada çok güzel enerjiler var arkadaşlar. Umarım bütün oğlaklar burayla uyumlanır. Bakın kılıç sekizlisi enerjisinden imparatoriçe kart enerjisine geçeceksiniz. Üreteceksiniz arkadaşlar. Üretkenliğiniz oldukça yüksek olacak. Ve kendinize dair bazı değişimlere de gidebilirsiniz. Bu fiziksel değişim de olabilir. Bazı davranışlarınızda değişmek, size hizmet etmeyen, size fayda sağlamayan davranışlarınızdan vazgeçmek gibi. Çok fedakarlık yapıyorsunuzdur. Bu huyunuzu törpülemek istersiniz gibi alabilirsiniz bunu. Büyük bir kadersel değişimin enerjisindesiniz sevgili oğlaklar. Bu daha çok ruhsal anlamda bir değişim. Ve zaten siz değiştiğinizde çevrenizdeki koşullar da değişecek. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.